Ситхьаматэхэр, тигуащэхэр, типшъашъэ гупсэхэр, тишӏэлэ бланэхэр, зэпсэумкӏи адыгэр шӏу зылъэгъурэ нэӏуасэхэр, хэкужъым къикӏи къэкӏуагъэ тихьакӏэхэр, зэпсэумкӏи адыгэ шӏуфэс фабэ шъосэхы. Тхьэразэ къышъуфэхъу, шъукъэкӏуагъ, тыжъугъэтхъагъ, тыжъугъэгушӏуагъ. Илъэсишъэрэ тӏокӏищрэ нахьыбэ хъугъэ тихэкужъы тыкъикӏи дунаим пхъыхьэ-итэкъо тызашӏыгъэр. Шъхьам тыкӏодыгъэп, зыдгъэкӏодыжьыгъэп. Мары тышъулъэгъу, тыщыӏ, псао тыщыӏ. Тыщыӏэщт, нахьыбэ тыпсэущт, нахьыбэ тылэжьэщт. Тибзэрэ, тихабзэрэ, тихэкурэ ыужы титэу, дунаир щытэу, дунаир тытетэу, адыгэ лъэпкъхэмкӏэ тэри тыпсэ пытэу, тихабзэрэ тибзэрэ щыӏэ къытпылъэу къэгъашӏэм мы дунаим тытетыщт. Мы къасӏохэрэр тигу илъ хэкум дгъэзэжьынкӏи тыгу илъэу тыздэщыӏэ къэралхэм тызымыгъэкӏодыжьэу тибзэрэ тихабзэрэ къытпылъэу ай зытфэхьазырынэу фай. Шъусэлъэӏу, шъуикӏалэхэмэ, шъуибынхэмэ адыгабзэр яӏулъ, адыгабзэр, адыгэ хабзэр яжъугъашӏ. Джары адыгэм дахэ иӏэр. Ай папкӏэ тихабзэрэ тибзэрэ къытӏулъэу Тхьэм къегъашӏэм тыщыӏэнэу насыпэ къытфешӏ. Шъопсэу, шъотхъэжь, Тхьэразэ къышъуфэхъу.
Teşekkür ediyoruz efendim. Güçlü alkışlarınızla başkanlarımızı yerine uğurluyorum. Sağ olun. Efendim şimdi sıramız Balıkesir Büyükşehir Belediye Kent Konseyi Başkanı, aynı zamanda Büyükşehir Başkan Vekili Sayın Sevinç Özden Hanımefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Титхьаматэхэ, тиныбджэгъухэ, тикӏалэхэ, шъузэпсэурэмкӏэ фэсапщ къышъосэӏо. Biraz önce Gönen Dernek Başkanımız çok değerli, çok kıymetli büyüğümün konuşmasından sonra söz almak aslında biraz riskli bence. Hele ki Çerkesçe konuşmak biraz riskli diye düşünüyorum. Ben ilkokula başladığımda Türkçe bilmiyordum ama şu anda Çerkesçe konuşurken Türkçe karıştırıyorum. Bu anlamda e, Gönen Dernek Başkanımın bütün söylediklerine sonuna kadar katılıyorum. Hem biz unutmayalım hem çocuklarımıza öğretelim. Unutursak unuttururuz çünkü yaşayan dil ancak e, aktarılabilir. Dili aktarmadığımız sürece dilin ölmesine sebep oluruz. Bu ihaneti lütfen yapmayalım, çocuklarımıza öğretelim diyorum. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim Sayın Ahmet Akın şu anda e, kendisi başka bir programda olduğu için buraya katılamadı. Başkan Vekili olarak ben buradayım. Ancak ben başkan vekili olarak burada değilim ruhen. Görevli olarak buradayım. Ben bu memleketin çocuğuyum. Şuralarda çok fazla e, zamanlar bu e, sahneyi organize etmek için çalışmış sizden biriyim. Bu akşam çok heyecanlıyım. Defalarca kez bu mikrofonun karşısında, sizlerin karşısında mikrofonla hitap ettim. Ama bu akşam ayrı bir heyecanlıyım. Çünkü kendi ailemin içerisindeyim. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Efendim, Bursa Büyükşehir Belediyesi adına e, Sayın Murat Dönmez Beyefendi aramızda mı bilmiyorum ama yoksa Özlem Karakaş Hanımefendi'yi değerlendireceğiz. Plaketleri var. Efendim, Bursa Milletvekilimiz Emine Yavuz Gözgenç Hanımefendimiz aramızdalar. Hoş geldiniz diyorum. Buyursunlar.
Çok değerli dernek başkanlarım, çok değerli AK Parti Balıkesir İl Başkanım, AK Parti Mustafa Kemal Paşa İlçe Başkanım, AK Parti İl Başkan Yardımcılarım, çok değerli hemşehrilerim, çok değerli katılımcılar, protokol, değerli muhtarlar, her birinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada kadim bir kültürün inançla, sabırla, mücadele ruhuyla günümüze kadar taşınan bir mirasın, zengin bir mirasın temsilcileri olan siz Çerkes kardeşlerimle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum.
Özellikle dernek başkanlarımızı kutluyorum. Çünkü dernek, sivil toplum kuruluşları gönüllülük esasıyla çalışan kuruluşlardır. Biliyorum ki bugün burada bu sahnenin oluşmasında, bu organizasyonun yapılmasında çok büyük emekleriniz var. Özellikle gençlerin emekleri var. Bu organizasyonda tüm emeği geçenleri ayrı ayrı tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir organizasyonda emek göstermişsiniz. Tabii e, Çerkezler aslında e, gerçekten hem vatan sevgileriyle, hem yüksek ahlaki değerleriyle, hem farklı kültür zenginlikleriyle ülkemizin kültürüne eşsiz bir zenginlik katan e, Çerkezler. Tabii şunu unutmuyoruz. Aslında biz farklılıklarımızla, farklı kültürlerimizle, farklı yaşam tarz, yaşam tarzlarımızla hep birlikte beraberiz. Bizim en büyük gücümüz de bu birlik ve beraberliğimiz. Ben de bir Balkan göçmeniyim. Diyorum ki Balkanlardan Kafkaslara tüm farklılıklarımızla, kültürümüzle, değerlerimizle biz birlikte Türkiye'yiz. Birlikte varız, birlikte daha güçlü Türkiye'ye omuz omuza, kadın erkek omuz omuza ulaşacağımıza yürekten inanıyorum. Tekrar saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Efendim, gecemizin son konuşması Mülki Amirimiz Mustafa Kemal Paşa Kaymakamımız Sayın Mehmet Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Kaymakamım.
Sayın Milletvekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Kafkas Federasyonu'na bağlı derneklerin çok değerli başkanları, çok değerli arkadaşlar ve çok değerli Mustafa Kemal Paşalılar ve Karaorman köylerimiz. Bugün bu güzel günde muhteşem bir kalabalık eşliğinde on sekiz yıldır devamlı şekilde yapılan ancak pandemi sebebiyle bir süre ara verilen ve tekrar on dokuzuncusu ile bugün gerçekleştirilen Güney Marmara Kafkas Çerkes eğlencesine hepiniz hoş geldiniz diyorum ve burada sizlerle beraber olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu, gururu ve onuru sizlerle paylaşmak istiyorum ve en kalbi duygularımla hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum.
Çok değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kökünü maziden alan, Anadolu'nun bereketli topraklarında filizlenen, kardeşlik üzerine yükselen büyük bir çınardır. Bu çınarın dalları da kültürümüzün harmanlandığı Kafkaslardan, Balkanlardan, Rumeli'den, Anadolu'nun çeşitli illerinden gelen kültürlerin bir harman halinde gelerek Mustafa Kemal Paşa'da yoğunlaşarak adeta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir minyatürü şeklinde o birlik ve beraberlik içerisinde güzel bir birliktelik oluşturan Mustafa Kemal Paşa'lı halkıdır. Mustafa Kemal Paşa Kaymakamı olmaktan bu vesileyle duyduğum gururu bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Bu çınarın dallarında dediğim gibi Kafkas'tan, Rumeli'den, Balkanlardan ve Anadolu'dan gelen çeşitli kültürler var. Ve bu kültürler harmanlanmış ve güzel bir oluşum meydana gelmiş, birlik ve beraberlik içerisinde güçlü ve sarsılmaz bir birliktelik oluşturmuştur. Ve bu birliktelik içerisinde olan Çerkesler de bu ülkenin onurlu evlatlarıdır. Mertliğiyle, vakarıyla, kültürüne sahip çıkışıyla her zaman devletinin, milletinin yanında olmuş bir millettir. Ve bugün bu festival vesilesiyle bir kez daha görüyoruz, görüşüyoruz ki, görüyoruz ki bu kültür geçmişten bugüne dimdik ayaktadır ve kültürünü yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak kararlılığında o onuru, o vakar içerisinde devamlı böyle güzel güzel etkinliklere hep birlikte gerçekleştiriyorlar ve bu etkinliğin bir örneğini de burada yaşıyoruz. Ben dolayısıyla bu birlik ve beraberlik içerisinde bu güzel etkinliği yapan ve bu etkinliğe misafirlik, ev sahiplik eden çok değerli muhtarımız Şahsında tüm Karaormanlı vatandaşlarımı kutluyorum. Ve bu etkinliğe uzaktan yakından teşrif eden tüm misafirlerimizi de hoş geldiniz diyorum ve iyi eğlenceler dileyerek hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamım. Efendim, Bursa Büyükşehir Belediyesi adına plaketini almak üzere Özlem Karakaş hanımefendi ve plaketi takdim etmek üzere Bursa Çerkes Derneği Başkanımız Fatih Samuk Beyefendi'yi alkışlarınıza davet ediyorum. Buyurun böyle. Efendim, Bursa Büyükşehir Belediye'mize katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. UNESCO'nun yok olmaya yüz tutan diller sıralamasında yer alan Adigece ve Abhazca'nın kaybolmaması için alınabilecek tüm önlem ve uygulamaların alınması, öğretilip, konuşulup yaşatılması için tüm gayretimizle topyekün mücadele edilmesi her birimizin asli görevleri arasında yer almakta olup, kıymetli siyasi büyüklerimden de bu kültürel zenginliğimizin kaybolmaması adına göstermiş olduğumuz hassasiyetimize destek çıkmalarını istirham ediyorum. Efendim, gecenin ilk açılış programı bir ahdi vefa, bir saygı ve bir anma olarak sizlerle olacak. Karaorman köyümüzün kültür nefenlerinden biriydi. Toplumumuz adına çok çaba ve gayretleri olmuş değerli bir büyüğümüz, değerli bir abimizdi. Deju grubumuz kıymetli Ramazan Atış abimizin adına bir ağıt programıyla güçlü alkışlarınızla gecemiz sizlerle başlıyor efendim. Buyursunlar.